Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle musluklardaki su damlalarına, kireçlere kesin çözüm verdiğimiz bir tarifle karşınızdayım. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Şuralarda bakın lekeler mevcut. Burada görebiliyorsunuz. Şu şekilde. Şimdi bunları nasıl tertemiz, ayna gibi yapmayı nasıl becereceğimizi göstereceğim sizlere. Böyle yakından da göstermek istedim. Şimdi bunun için gerekli olan malzememiz sadece ketçap. Herhangi bir ketçap olabilir. Hiçbir farkı yok hangi marka olduğunun. Şimdi bunu bunun içinde fırçamızı alıyoruz. Kullanmadığımız, eskiyen. Ben bunu temizlik işlerine kullanıyorum. O yüzden beyaz. Yani diş macunu olarak düşünmeyelim. Bunu kullanacağım. Şimdi kameramızı sabitledim. Öncelikle suyla böyle her tarafının ıslanmasını sağlıyoruz. Suyla ıslattıktan sonra bir miktar ketçap döküyoruz. Şu şekilde. Bunu fırça yardımıyla her tarafa ulaşmasını sağlıyoruz. Kireç lekelerine, paslara çok etkisi var. Ben bunu daha önce denemiştim. Ne kadar da temizlik yapsak iki güne bir, hatta her gün lavabolarımızı temizliyoruz ama su lekesinden kurtulamıyoruz. Hemen sular ıslak bir şekilde durduğunda, kuruduğunda su lekesi yapıyor. Özellikle şuradaki vida yerleri, etrafı, şöyle nerede rahatsız oluyorsanız oralara daha bastıracak şekilde diğer taraflarını normal bir şekilde böyle fırçalıyoruz. Şu kısımları da unutmayalım. Şimdi fırçaladık, görmüş olduğunuz gibi. Kenarlarını da fırçaladım ben. Şu şekilde göstereyim sizlere.
Şu alt kısımlarını. Buralarda da saral maral oluşabiliyor. Böyle güzel bir şekilde fırçaladım. Bunu en az on beş dakika bu şekilde bekletiyorum. Beklettikten sonra videomu tekrardan açacağım. Evet, şimdi e, zamanımız geçti. on beş yirmi dakika arasında bekledi. Şimdi bunu tekrardan şöyle sürtüyoruz. Şimdi köpüğümüzü sıkıyoruz, deterjanımızı. İyice sürttüm. Şimdi bunu yıkıyoruz. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Işıl ışıl oldu. Gördüğünüz gibi hiç o kireç lekelerinden, su damlalarından eser yok. Ama bunu tekrardan peçeteyle kuruyoruz. Evet, peçeteyle de kuruladım. Göstermek istiyorum. Gıcır gıcır oldu. Bakın, hiç su lekesi yok. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.